Değerli yolcularımız, emniyet kemeri kullanımı konusunda kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Otobüslerde emniyet kemeri kullanımı şoför kadar yolcular için de yasal bir zorunluluktur. Seyahatinize başlamadan önce emniyet kemerlerinizi bağlayınız ve varış noktasına kadar emniyet kemerinizin takılı olduğundan emin olunuz. Kaza anında emniyet kemeri takılı olması halinde %45 oranında can kayıplarını, %60 oranında ise ağır yaralanmaları engellemektedir. Trafikte bir can kaybı büyük bir sayıdır. Hepinize trafik kurallarına ve özellikle emniyet kemeri konusuna hassasiyet göstermenizi önemli hatırlatıyorum. Eskişehir Emniyet Müdürlüğümüz adına iyi yolculuklar, kazasız günler diliyorum.
Sayın yolcular, iyi günler dileyerek size kısa bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Ben ve arkadaşım Emniyet Genel Müdürlüğü'nde görevli polisleriz. Otobüs firmasının ve şoförün bilgisi olmadan sizler gibi bilet alarak yolculuk yaptık. Görevimiz şoförün trafik kural ihlali yapıp yapmadığını, ayrıca şoförün ve sizlerin emniyet kemeri kullanıp kullanmadığını tespit etmektir.
İyi akşamlar. Biz Emniyet Genel Müdürlüğü'nde görevli polis memurlarıyız arkadaşımla birlikte. Bu otobüsün şoförünü ve genel yolcu kitlesini denetlemek için görevlendirildik. Hem şoförümüzün trafik kural ihlali yapıp yapmadığını hem de emniyet kemeri takıp takmadığını kontrol etmek için. Ayrıca muavin arkadaşın da sizleri emniyet kemeri için uyarıp uyarmadığını kontrol etmek için görevlendirildik. Hem firmanın hem de şoförün haberi olmadan bilet almıştık.
Size kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu otobüs kazalarında emniyet kemeri takmadığınız takdirde neler olacağını size belirtmek istiyorum. Bu otobüs kazalarının çoğunluğu, ölümlü veyahut da yaralanmalı kazaların çoğunluğu yolcuların otobüs içerisinde emniyet kemeri takmamasından kaynaklı olarak otobüs içerisinde yolcuların savrulması veyahut da devrilen aracın altında kalmasından kaynaklı olarak ölümlü veyahut da yaralanmalı kazalar meydana gelebiliyor.
Yolculuğumuz esnasında emniyet kemerlerimiz takılı olacak. Emniyet kemeri takılı olmayan yolcularımız emniyet kemerlerini taksınlar. Ayrıca emniyet kemeri kullanmak yasal bir zorunluluktur. Almak ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Alır mısınız? Buyurun. Sağ olun, sağ olun. İyi bayramlar.
Kemerlerimizi takalım. Güvenli bir sürüş için, güvenli bir yolculuk için. Kemerimiz önemli.
Siz takın, siz takın, takın, takın. Siz emniyet kemeri takın, emniyet kemeri takın değil. Lütfen emniyet kemerinizi takalım.
Emniyet kemerini sizleri hem koltuğa hem de hayata bağladığını unutmamanız dileğiyle iyi yolculuklar.
Kontrolleri yaparken aslında yolcularımız olarak size düşen en önemli görev neydi bu araçta? Seyir halindeyken ne yapmak? Emniyet kemerlerimizi takmak. Sadece ve sadece siz bu çok önemli konuyu yapacaksınız.